Ali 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 Ali.
Oğlum cidden bana inan inanmıyorsunuz da hani.
Abo! Hı.
Oğlum ben shift, shift var ya, shift'e böyle basıyorum ya, benim parmaklar çok kötü acıyor lan.
Ne konuda kankam?
Nasıl düzeltebilirim?
Aga sana şöyle söyleyeyim bak. Senin o oynama zaten yanlış. Hani shift'e baş parmağına basma. Parmakların bükülmesi gerekiyor hani.
Onu onu başarabilen.
Yamuk tutuyorum dedim. Kanka shift'e koyuyor parmağını, tamam mı sana anladığım kadarıyla. Klavyesinde senin gibi yamuk tutuyor.
<laughs>
Kalan tuşlar şeyle.
<laughs>
W A S D'de.
Bak aynı var ya, bak parmak koyuyorum, diğer parmakları ona göre ayarlıyorum. Peki siz shift'e hangi tuşla basıyorsunuz?
Serçe parmak işte kanka.
Abi serçe parmakla çok...
Orta parmaklarda oğlum shift C T R L serçe parmaktadır.
Serçe parmak çok...
Space baş parmaktadır.
Aynen lan.
W A S D'de de orta kalan üç parmak.
Aynen. Normali bu amına koyayım. Sen nasıl yapıyorsun onu? <laughs>
Hop, papatya var la burada.
Ali çok şu an bir Ali tutuşunun görselini atsana ya Instagram'a.
Alabiliyorsanız alın oğlum bunları.
Çok merak ediyorum ya.
Aha, tamam atamam, siktir git.
<laughs> At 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 at.
Dalga konusu geçeceğiniz amına.
<laughs> Atman lazım. <laughs>
Hayır.
Bak, Instagram'ı siktir et. Hani Twitter'a Twitter'a atsalar şey olursun kanka hani böyle.
Bu ne? Ciddi söylüyorum. Orası tutacağım amına koyayım. Bu arada Ali hocam.
Sarı verin de görev yerine gidelim.
Kahvesi.
Ali hocam shift'e bir kere basarsan hep hızlı koşuyor. Shift'e basıp tutman gerekmiyor. Bunu da bir.
Harbi mi la?
He.
Aa, bu arada bir şey söyleyeyim. Benim serçe parmaklar böyle doğuştan doğ-, doğarken biraz garip olduğu için o yüzden şey
Bunu.
Hı.
ondan.
Sarı kız var sarı.
Hocam onun çok basit bir çözümü var hocam.
Kim lan kim? Kim o?
Efendim bir daha söyle Çağrı.
Onun çok basit bir çözümü var.
Evet.
Klavyeyi düz mü oynuyor?
Tersi oynuyorum.
Merhaba.
Ne?
Ters oynuyorum.
Tersine amına.
Yani tersine yan tutuyorum işte.
Gel lan buraya.
Ya çapraz.
Vurdum vurdum kaçtım.
Ha böyle. E-sporcular gibi. Oğlum bana niye vuruyorsun amına koduğum?
Ben de kendimi normal abi. Ben vurmadım sana sen. Sana vurabilir miyim ben sence?
Birisi, birisi elektrik vurdu amına.
Girin girin içeri girin. Bir tuş çıkıyor. O tuş ne lan?
Siz diyorsunuz mu?
Öldü.
Biraz aldım yemeyeceğim.
Amına koyayım ısırığı yok alıyorlar benden.
Gel lan şurada loot var. Aa, açılmıyor. Abi şey tuşu neydi? Etrafa koymuş tamam.
Aa patlayacak lan. Bize gelmesin ha.
Yatacaklar ya.
E nereye gidiyoruz?
Ulan ben tutuş klavye tutuşumu şu an fark ettim. Sürekli değiştiriyormuşum ha. Bir diğer tarafa bir diğer tarafa çap tutuyorum. Anlamadım neden öyle.
E, nereye gidiyoruz?
Oğlum neredesiniz? Ha, yanımdasınız da diğerleri nerede?
İşaretimiz bu taraf. İşarete mi gideceğiz?
Ölüyorum.
Ne diyorsunuz?
Neredesin kardeşim?
Bu kim
Sen
Oğlum bu kim?
lan?
nerede ölüyorsun?
Bu kim? Samet.
Sen benim benim.
Kanka aşiret gibi çöktüler üstüne on
Hmm.
Oğlum sen neredesin?
on beş tane.
Sana kim çöküyor lan? Canı görüyor musun?
Sarı hadi lan.
Bırakın peşimi şerefsizler.
Oğlum burada kapana kısıldık hadi ama.
Bak düştü. Gel.
Sarı bence bu alta gidelim.
Gel gel.
Amına koduğum kesti yatırdı ben.
Şurada bir yerde bu.
Geliyorum kardeşim. Düşme.
Karşıya ne ara geçtiniz oğlum siz? Ben ne diyorum bunlar
Oo.
Ege <laughs> geçmedim.
nerede?
Yavaş atlı kanka kötü şak. Arkanda da çete geldi lan.
Ha buradan geçecekmişsin karşıya.
Sen rahat ol kardeşim.
Hocam beni takip et gel.
Orospu çocukları dedi.
Ha, amına koduklarım. Siz kime? Ha?
Beyler bu arada burada güvenli bölge var, gelmek isterseniz.
Siz kime lan? Kime? Oo kanka.
Amına koyayım burada dümdüz yürümüyor.
Ya hadi.
Bir dakika.
Selamünaleyküm.
Nasıl üretiyorduk lan şeyi? Onu, onu çırkan varmış burada.
Ne geziyorsunuz lan aşağıda?
<laughs> Sikim. Kaç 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 kaç.
Yardım yardım lazım beyler.
Okçu var la burada.
Hmm, yat aşağı. Kanka yukarıya bir çıkalım
Böyle hikayeli oyunlarda.
Çağrı kaç.
biz bence.
Çağrı, çağrı kaç kaç. Buranın boku çıktı kanka kaç.
Gel gel buraya.
Bence de.
Anam para attım yanlışlıkla.
Yesin, yesinler birbirlerini onlar.
Param gitti. Yakanma lan aşağıyı.
Bir ilaç ürettim kanka ben kendim. Oh tamam.
Ben de ben de.
Aşağıda V S atıyor lan. Adama niye yardım etmiyoruz lan? Tek başına kapışıyor. Aha vallahi yediler adamı.
Onun adamı nasıl yatırdılar var ya.
O ne lan, uçuyor. <laughs> Zombi izleyin. Zombi uçuyor ya.
<laughs> Patlayacak o patlayacak.
<laughs>
Çağrı daha demin aynısını bana yaptılar biliyor musun?
Kim?
Kim bu öndeki mesela?
Yayınlar kardeş.
Çağrı. Çağrı bakayım mı?
Ben onu açtım diye biliyorum lan, bir deneyeyim.
Dedim ki
C'ye basılı tut.
bir kere
Evet açmışım.
Tamam.
Açmışım kanka.
Hangi görev bu şimdi? Görev mi bu yoksa birisiyle mi konuşuyoruz?
Ana görev bu kanka.
Hey,
Ona göre.
Hikayeye devam ediyoruz.
fuck are you?
Peki şeyi yaptık mı?
Easy, Chief.
Geçen bir Muş'ta vardı ya.
He ain't P K.
Muş'ta'yı yaptık ya.
How do you know?
Katilin kim olduğu belli oldu mu?
He's creeping around here all the time.
yok bilmiyorum.
Hayır. O daha o, o oyun sonlarına doğru kanka o daha.
He's the outsider.
Ama ben kim olduğunu biliyorum
Oo.
What?
gibi la, biraz hatırlıyorum.
He's from outside the walls. Well, fuck me.
Geçsenize buraya.
I don't know what brings you.
Kardeşim bu benim ne oluyordu lan?
This time with a biomarker.
Eee
Carl said if you show up to bring you round so he can introduce himself.
Hey. Konuş artık.
He didn't want to, he had to.
unuttum boşver.
You were a...
Of course.
Do not listen to the ideologies preached by fools calling for reconstruction. Who would have thought? A pilgrim in the bazaar. Welcome.
Yeah, I'm still alive, despite your best efforts.
Can bu papazmış.
It's clear to me you're holding a grudge.
Lazımsa bak.
Ya.
But if you were in my shoes, you would understand. We are respons- I hope you can forgive us.
Geçeyim mi? Ufak ufak.
So,
Geç.
No. But so, to set things straight.
Koyun mu kurdum?
Ne diyor? Yalnız. Hmm, Boynum sizdir.
Ben, ben kurdum.
Kardeşim siktir git diyek. Niye uğraşıyorsun her ya? Sana ne amına koyayım desene Ali.
Bu hangi tarikat? Bu hangi tarikat şimdi Can?
Bu pazarın başındaki adam kanka.
Papazmış.
Bu iyi olan tarikat mı bu?
Ya şey, oyunda iyi kötü diye bir şey yok şu an hani. Bir askeri taraf var, bir de pazar halkı var.
Bu pazar halkıydı değil mi?
Kabulcular var işte.
Ya pazar halkının yanında mı dursak bilemedim.
Pazar, bu pazar halkının başındaki adam.
Pazar pazar halkının yanında mı duralım yoksa diğer
şu anki dediği bir
askerlerin yanında dursak daha iyi. Pazarı sikeyim ya.
Baba ben kurdum. <laughs> Seçin.
I'm relieved then. A true wolf doesn't have to announce he's a wolf.
Bak dedik adam sen kurt olsan bunu demezdin dedi.
You know what?
Ali. Hep senin yüzünden Ali.
Are you?
Bu beni ilgilendirir yarak.
Bence de.
That's my business.
Not when you're on my turf, Pilgrim.
Nasıl senin böyle? Hayırdır amına?
I'll humor you.
Artık
Kanka bu bizi aşağılıyor Çağrı. Hayırdır?
Is not a threat to
Bu da Aşağı bilmiyor.
bakıyor hocam.
Bir de şey yaptı, küçümsedi bizi yavşak. Sen tek kişisin dedi.
And I really hope your business.
Kardeşim yengenizin yanına gidiyoruz, ona göre bak.
Hangi yengemiz?
Ha,
amına koyayım geçen de.
Aa, Aa canım merhaba.
Oğlum bu siktir lan.
Canım.
Siktir lan.
Oğlum.
Kardeşim bak sarı sizinki bu sağdaki olabilir.
Yo yo o senin abi. Baba baba seni sevdi bu.
Bak ben bunu bir döverim var ya bak. Aa, bırakın, bırakın lan beni.
Var, var ya.
Bırakın lan beni.
You're that pilgrim that came to town
Ha, bu benim manita değil miydi ya?
You're sure well informed.
Burnuna Ali'yi bir teke tek bırak kanka.
I'm in charge of
<laughs> Yanındaki de değil mi?
Her türlü yerim amına koyayım. Hayırdır?
Bakacağız hocam birazdan.
Would you happen to know of any?
Hocam bunu sakallarından tutup sağa sola vuracaksın kafasını.
I only work with people I trust. You came from outside.
Nasıl yok?
They wanted to hang you. Do you want me to trust you?
Başka şeyler
Talk to the people at the bazaar.
No.
See if you can gain their trust.
Abi de bunların
Hayır hayır. Benim ama o kadar da değil ama.
Persuade me to change my mind.
Allah Allah.
Bu arada ufaktan bir giyirmiş olabilir mi? Sesi geldi mi?
Geldi.
Geldi.
<laughs>
He. Pardon.
Hadi kardeşim görevlerinize siz. Hadi ilerleyin.
Bırak lan, çek oradan.
Nasıl görev?
<laughs> Hadi ilerleyin görevlere.
Oğlum bana şey diyorlar, pazarda birkaç işi hallet.
Soru
Sophie'nin güvenini kazan. Sophie, Sophie aşkım tamamdır. Gel. Ne diyor?
Ne?
İçeriye gireceğiz. Adamların ayak işlerini yapacağız kanka.
Oğlum buradan mı?
Ne diyor? Yardıma ihtiyacı gezin bir görüşü arın alacak. Arkasında yanında getir.
Bu ne amına koyayım?
Lan o Çağrı kimle konuşuyorsun sen?
Anlamadım ben. Böyle bir şey vardı kanka da. Nasıl iş yapacağız bunu anlamadım.
Talk to the Bulgarian.
Boş iş ya, boş ver.
İştesin sen büyük ihtimal ya. Aynen.
Yok yok işte değilim de.
O dayı
Gideceğim.
Aga.
Bak.
Kilisenin içine girin tamam mı? Tüccarların orada ünlem çıkıyor kafalarında. Onlardan birkaç tanesini yapmamız lazım.
Tamam işte ama tüm oyuncular lazım.
Evet evet. Hepimiz birlikte.
Hangisini seçiyoruz?
Bunu seçtim ben.
Ha bunu yapalım.
Seçim ben gene.
Pezevenkini yine bak hadi bak.
Hadi.
Don't recognize me? Or are you allergic to making money?
Yoksa para kazanmaya alerjim var, bak ne edeceğim gezgin.
We can make a killing, you and me. You just need to get me some beef.
Hemen parayı bulabiliriz.
There he is.
Bana biraz bir şeyler yedirebilirsin.
Grab him, Ed. He's a murderer.
Oraya falan tatil.
What? Julian, Luke's been poisoned. From the water you sold him, Bevan says.
What?
Oğlum amına koyayım dolandırıcıyı seçmiş lan.
I don't sell water.
Liar.
Dolandırıcıyı buldunuz harbiden lan.
You. Whatever's in it has him
Ali.
Ali Hoca değil değil mi bu?
Ali.
You sure he didn't blame me after he started renting?
Çek, çekiyor değil mi kanka seni?
Ee, kankanı çekiyor kanka.
Ne diyelim Ali hocam, sen bilirsin daha iyi.
Kanka şüpheli yaklaşacaksın hani. Ya da dur dur kendini savunacaksın. Ka- kanıtın var mı diyeceksin.
Ya her arkada sağdakini diyor zaten.
Oh, well, wait a minute. Do you have proof?
Of course. The water came in a bottle. Luke got
Ya boş işlerle
Senin şeyin.
that water in one of your bottles.
uğraştıracaklar bizi ya.
When I tell Carl about this, you'll hang!
Ha, o- ama hocam sen şu an yanlış bir şey
Bevan, wait. I swear, I don't even sell water, damn it.
Lying, Julian?
söyledin.
You're fucking toast.
Ne ki?
Sen bizim yaptığımız gibi lanse ettin. Adama suç atıyorlardı şu an.
Dışarıdan bak hocam. Çünkü adamla geri konuşuyoruz diye biliyorum.
So then, if you're not selling water, how'd someone get a hold of one of your bottles?
Knowing that shithead Luke, he probably stole it. That would be like him. Even if he did, my water's pure as melted snowflakes.
Hiç inanamıyorum ben bu yaşa.
Ne diyoruz?
Yanlış.
Belki yanlış depolamışsındır.
Yanlış depolamış püşkürtüsü.
You sure? How do you store it?
I buy bottled.
There's no way it could become contaminated.
Oğlum ekran bakta kaldı ben lan.
Not a chance. My supplier Marco always has clean water.
Markov içinde sorun var.
Heh, bu bir intikam olabilir mi?
So, maybe it's revenge.
For what? Everyone loves me. Never had an enemy in my life. Wait a second. Wait. Shit. Except that bastard.
Marco.
Come to think of it, he's got an axe to grind for me. It was a long time ago. Never mind. Listen. He lives above an old shop on the west end of Villedor, on Houndfield Lane. I traded him a few kilos of my finest flour for the water. Prove he poisoned it, and half my flour is yours. Can you do that for me?
I guess I could check it out.
And there's one more thing. I'm a little embarrassed.
Heh, orospu çocuğu ne?
Hans might also have a bottle of this water.
Dalga mı kalktı?
I thought you weren't selling it.
I'm not, except, well, to Hans and... Can you go warn him? He's also on Houndfield, a few buildings down.
Something's fishy about this, Julian. Look, you better be telling the truth, otherwise it'll be hard to help you.
Bir şey söyleyeyim, bu piçte bir şey var ya. Ya da o Marco piçinde.
Kanka kaç tane görev yaptığımızı hatırlamıyorum. İstiyorsanız biriyle daha konuşak.
Ha yok ya. Kız yok mu ya?
Görev alak dursun yanımızda.
Kızla konuşak ya. Erkekleri sıkıntı.
Bak oğlum Q ile işte.
Orası, bu orospu evladı kesin şunu döv bunu döv der ya.
By any chance?
Der mi ki?
Bak burada reis var Sarı istiyorsan.
Yo yo o reis.
Nerede lan?
Sarı sarı burada reis var bak.
Baba gelin şu reise reisle konuşak ya. Duruşun buruşu şekil bunun ya.
When I die, I want to be burned to ash and scattered on the street with the rest of my family.
You look anxious.
Abi kalk artık.
Bundan Çağrı konuşsun kanka.
Look, I've nosy friends back.
Bak oğlum meraklı arkadaşın gelmiş.
Found a job?
İş bulabildin mi?
No luck yet.
It's not about luck, kid, but about character.
Mesajı.
<laughs> Like yours?
Sen bana ne, ne demek istedin lan sen bana?
Ballsy. Okay then. What does your hungry soul crave?
Dayak çekiyor gel de bir döv.
Bilgi.
Bir bilgiden ilerleyelim abi.
Hmm.
Uh, someone like you must know a lot.
Out of modesty, I won't deny it.
And maybe a little bird told you what might have happened to Lucas?
Mesajını
<laughs> You know, I heard a pilgrim has come to the city.
O gezgin benim kardeşim.
Very nosy.
Ha.
Grills people about stuff. Gets in the way.
Ha, evet ne olmuş?
Sounds a lot like you.
Bak piçe bak orospu çocuğu.
Can't be a coincidence.
<laughs>
Sure it can.
Bu tesadüf olamaz.
People don't believe in them.
Aynen.
Now, you know anything about Lucas or not?
Tesadüf değil zaten.
No, that kind of information is expensive. You can't afford it.
I could work for it.
Sen benim üçüncü bacağı biliyor musun?
You got any work I could do?
Amına.
Leave your C V with my secretary and they'll get back to you.
Ali C V'ni bırak kanka hemen.
Hı.
Come on, don't fuck with me. I'm serious.
You barge in here like you own the place. Takes coconut-sized balls.
<laughs> Anladı Çağrı.
Ah, <laughs> that's my kind of man.
Öyleyiz.
Or should I say, pilgrim?
Neyi anladı lan?
Çok taşaklısın bakıyorum da dedi.
Okay.
Ha.
I might have a small errand for a tough guy like you. Take care of it, and we'll see whether you're worth knowing.
Bilmiyorum.
What do you need?
Minor thing. Need you to check in on a guy who's late delivering my order. Been incommunicado for a few days now.
Sen bunun karşısında bana ne vaat ediyorsun?
Might be trying to avoid me.
<laughs> Bilgi.
He usually doesn't keep me waiting.
<laughs>
O kadar vuracağım şimdi.
No one does.
Döverek alamıyoruz lan bu bilgiyi ya.
Who's the guy?
Hubert.
Sikim pazar altını ya. Biz gidelim abi.
Half-assed Hubie, we call him.
Met him. Lives up to his nickname.
Oğlum Hubert.
Need you to find out what's up with him this
Hubert geçenki değil mi?
Ee,
time.
Hubert, Hubert
Okay,
Beceriksiz piç
hangisi ama?
come back after I've spoken to him.
kurusu.
çatıya
Hangisi lan?
Lives in the tallest building on the edge of Trinity Court, opposite the bazaar on Horseshoe.
tırmandıydınız yani kanka hastanenin.
Nasıl lan?
You can't miss it.
Hastanenin çatısına çıktınız orada bir adam kaçtıydı ya bizden hani.
But getting to him is another story.
Ha ha.
Şurada bekledik de.
Her boktan o çıkıyor.
Evet.
O eleman. Ne diyor?
Hallederiz ya. Amına bile koruz.
Geçecek.
When you're there...
Got it.
Bir tane aldık. Siktir edin yeter. Hadi gidelim.
Allah bereket versin.
Dayı da yasa dışı işlerle uğraşıyorum. Hadi gidelim iki yeter.
Ha beni bırak la, çıkamıyor. <laughs>
Bu tam orospuya benziyor, bununla uğraşma.
Ya da bundan mı konuşmamız lazım lan?
Yeah, you. Looking for work by any chance?
Kanka üçlüyle de mi?
Amına koyayım, gelmişken konuşak hadi gelmişken.
I'm Damien.
You're...
Hızlı hızlı geçiyorum bunu. Bir tık. Ne söyleyelim?
Yalnızca bu
Doğru söyle ya, biz niye yalan söylüyoruz kardeşim?
Do- doğruyu, doğruyu söyleyek ya. Biz yalancı mıyız ama?
Biz, bizde yalan yok.
Does it make a difference?
I pride myself on knowing everyone in this dump, but I don't know you.
Maybe that's because I just got into the city.
Ben çöplükten değilim de ondan.
For reals? Wow. Respect. I heard that outside the walls, it's a bloodbath.
İşte benden durum.
What does this have to do with the job?
Nothing, my friend. Just sussing you out. And I like what I've sussed, so... But about the job.
Ya gitmişsin Ali bak.
First and foremost, it'll require a certain amount of
Ali seni sevdi bu ha.
Ali sevmişsin Ali.
discretion on your part.
Ali. Bunu sana ayarlayak
İhtiyattan
Be doing this.
Ali.
Head on over to meet them in West Quarry End.
bol ne var bizde?
They'll fill you in on the details.
Ne diyoruz?
Kabul ettiğimi söylemedim abi ben. Bu neyce
Ha buna buna bir ters gidelim ya.
I didn't agree to this yet.
konuşuyor?
Haven't said you didn't agree, either. Just think it over. You'll come around. It's easy money.
Bedavadan kim para veriyor piç?
<laughs> Ali bedava olduğunu demedik ki Ali.
<laughs>
Seriously, there's no time for delay.
Ne diyorsun lan?
Tamam.
Pazarda birkaç işaret Sophie'nin Sophie kim amına koyayım sarı saç.
Ve yengen kardeşim. Kanka ben şimdi şeyi açıyorum.
Ne yengen oğlum?
Hangi göreve gidelim ilk başta? Ee, yüz kırk metrede grupla buluş var diyor. En son aldığımız görev.
Baba bilgi bilgi önemli ya. Bilgiyi yapalım.
Sonra